Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alperen. Merge Tactics'te kupa basmaya devam ediyorum. 3834 kupa, dünyada sıralanan 1270 maçlarımıza geçelim. İlk maçımızı buldu. 4 yıldız etkeni geldi. En sevdiğimiz etken. Dükkandaki kartlar ilk katına çıkıyor. Ama başlangıcımız güzel değil. Burada aslında Valkyrie de alınabilir ama adam Kral Kulesi oynuyor. Herhalde yenmek istemeyebilir. Şöyle hayalet görünmez olacak. Hayalet de Barbariyer de değiştirebilirdik. Hayalete vursunlar isterdim. Bakayım, Pekka hayalete vurdu, tamam. Rakibe 3 hasar vereceğiz. Güzel oldu bizim için. İlk 2-3 tur hasar almadan başlarsam çok rahat maç geçiyor genelde. Seni bir Goblin'e alayım. Aratalım, bir şansımızı deneyelim. Böyle bekleyeceğim. Çok iksir zararına girmek istemiyorum. Hem klan kompu açık zaten. Rakipte de klan kompu açık. Bu rakip bize vurur. Sağlam vurur. Sen şöyle hasar al. Şu şekilde bir duralım. Burada hasar yiyeceğiz her türlü. Yani 3-4 hasar yiyebiliriz. Rakip güçlü çıktı buraya. Barbar ve Prens'i öldürsem mükemmel olur. Barbar'ı öldüremeyeceğiz de. Şu Prens ölür mü acaba? O da ölmeyecek. Çok kötü oldu burası. Yarı canımızı aldı yani. 5 can kaldı. Aklımda klan kombi gitmek var benim de ama herkes onu gidiyor gibi duruyor. Tamam. Biraz yükseltme versin oyun, çok hoş olacak da. Hadi ikili el bir şey koyayım artık. Son anda buna döndüm de çok kötü çıktım buraya. Ölmezsem çok iyi olacak. Bir de rakipleri inceleyelim. Ölmeyeceğim gibi duruyor. 3 level cellat koyan var. Ben de cellat toplamaya çalışıyorum. Olmadı. O zaman ya yine cellat bulabilirim de. Ne oynasak? Ya klan oynayalım ya da o devle olan kompu oynayalım. Yani tam ne oynayacağımı da bilemedim. Bir klana doğru gittik öncelikle. Bir de kraliçe lazım. Tamam, böyle kaldım. Şeyimiz yok. Menzilli açık değil ama seviyeler güzel. Bak bu bize çok hasar vuran adam da o kasamamış o kadar. Büyücü fullendi. Daha da çıkıyor. Kraliçe geldi, güzel. Buradan sonra başka kraliçe var mıydı oyunda? İmparatoriçe pardon. Birisi daha var. Ya o ya ben birinci oluruz buradan sonra artık. Aa, İmparatoriçe öldü. Wow. Çok şaşırdım valla. Şuraya bir koyalım seni. Valkür'ü almayacağım. Biraz yükseltme yapayım.
Şimdi bizim düzende bir sıkıntı var. Tamam, şimdi iyi oldu. Sıkıntı var diyecektim. Yani kartlar çıkmıyor. Şu barbarı bari yükseltseydim iyiydi ya. Barbar 2'de kaldı. Tamam, ölüyle oynuyorum. Güzel. Diğerlerine gidiyor. Onları incelemek daha önemli. 4 savaşçı giden var. Diğer tarafta 4 klan mı gitmeye çalışıyor? Yani Kral Kulesi oynayanın ne gitmeye çalıştığı belli değil. Biz böyle bir hatta aratalım az bir şey daha şurada. Kraliçe 2. Kraliçeyi hızlıca 3 yapsam güzel olacak. Tamam. Bir Kral Kulesi kaldı. Oyun çok çabuk buraya geldi bu arada. Bu kadar hızlı geleceğini beklemiyordum. Çok güzel. Her şey 3 level oluyor artık. Bir şeyi de 4 level yapsam hoş olur. Mesela bu büyücü olabilir. Rakibe de bakmadım gerçi. Rakipte büyücü var mıydı yok muydu? Güzel. Kraliçe. Çok güzel oldu. Her şeyi üçledim. GG. GG. Bir şeyleri dörtlemek bu etkenlerde de güzel oluyor ama dörtleyemedik. Rakip de zaten çok üçleyememiş. Biraz daha aratalım biz aşağıda, ne olur ne olmaz. Tertemiz bir oyun. Güzel. Acaba ilk bine girebildik mi? Onu merak ediyorum. Bir sıralamaya bakacağım. Sonra devam edeceğim maçlara. 33 kupa gayet güzel verdi. Sıralama tam 1003'teyiz. Devam. İkinci maçımızı buldu. İki tane Kral Kulesi var. Bu bizim için iyi haber. Ve 3 iksirlik kart verdiği için onu satıp bol bol aratabileceğim. Çok güzel bir oyun başlangıcı oldu bu arada bizim için. Bir de Goblin açtım. Oo. Ben oyunu bitirdim zaten ya. Çok mükemmel bir oyun başlangıcı oldu. Hani çok yükseltme verdi. Burayı kaybetmem hiç önemli değil. Kaybedebilirim. Prens de vurmadı. <laughs> Goblin yana kaçtı. Güzel, güzel, güzel. O büyücüyü hemen üçleyelim. Yine klan oynayabiliriz. Hazır büyücü üçlenirse eğer. İksirin de çok fazla. Ha, büyücü üçlenmedi de deneyeceğim. Bu kadar deneyebildik. Orada satmamam gerekiyordu seni. Kötü oldu. Nazar da girdik hemen. Allah Allah. Şu şöyle bir dursun da. Başkalarında var mı büyücü? Bir kişide bir level var. Bulamamamız sebebi belli oldu. Oo, adam da bayağı sağlam vurdu bize.
Sürekli aratmak istiyorum ama büyücüyü satmak da istemiyorum. Bu büyücüsü olan göremedim. Büyücüyü satalım hadi, aratalım. O büyücü tutanı herhalde sattı. O yüzden aratıyorum şu anda. Kraliçeyi 2 yapalım. Gayet güzel olur. Adama daha çok hasar verelim bu sayede. Kraliçeyi de buldum. Bir tane kraliçe bulduğumda 3 tane kraliçe bizi çok rahat taşır. Rakiplerde ne haber? Yine 4 savaşçı oynayan var. Diğer 2 tane savaşçı koymuş. KLAN giden kimse yok. Çok rahat bir oyun bizi bekliyor gibi duruyor açıkçası. Neyse şunu yapalım. Şu hareketi yapalım. Maşallah hiç yükseltme alamadık. Ya abi çok rahat bir oyun bizi bekliyor dedikten sonra niye hiç yükseltme alamıyorum ya? <laughs> Bir şeyler üçleyemedim be. Bir de Valkyrie arkada ne yapıyor? Adam Pekka üçlemiş. Umarım kraliçe tek atmaz. İyi var, tek atmadı. Hadi bir şeyler üçleyebileyim artık. Eğleneceğiz yoksa neredeyse. Abi eğlenirsem... Ana eğlendim. Ya böyle bir oyun mu var ya? O kadar rahat geçmesi gerekiyor ki bu oyunun. Bir şeyler üçleyemedim. Patladık. Ya geri sıralama 33 kupa almıştık. 30 kaybettik. Başa döndük yani. Devam. <laughs> Üçüncü maçımızı buldu. 4 yıldız etkeni geldi yine. En sevdiğim. Buradan direkt kraliçeyle de başlanabilir ama hasar yememek için Kral Kulesi ile oynuyorum. Az iksir olduğu için, yani 3 iksir olduğu için bunu alıyorum. Ama yani Kral Kulesi oynuyorsun, bana sert bir şekilde vurmayı hedefliyorsun ya. İyi bari yedeğe koydu. Bazen bu Kral Kulesi oynayanlar bilerek vuruyorlar. Onlardan hasar yiyince ölebiliyorum yani 3. 4. turda. Ama vurmamaları bence kendileri için daha iyi olur. Şimdi onlar 7-8 iksir gidecek belki. Bu tur böyle bekleyeceğim. Bunu satıp Valkür falan almayacağım. Çünkü bir tane Goblin versin bana. O Goblin de artı bir iksir olduğu için her birleştirme yaptığımızda artı bir iksir kazanıyoruz. Onun sayesinde ekonomi biraz daha döndürebilirim. Burası kayıp olabilir. Sorun değil. Şöyle kalayım. Hatta kayıp olmaz gibi geliyor bana. Burası. Çok da rahat. Çok güzel. Rakipte de cellat var. Oyunun daha çok başı. Her şeyi oynayabiliriz. Yükseltme ver oyun.
Aratıyorum da. Şöyle iki devle oynasam. Ben aşağıda aratmaya devam edeyim. Rakibe hiç bakmadık. Ama bir bakalım rakiplere ne giden var. Cellat koyan var. Ben bu dev kompuna gitmek istiyorum ya. Şunu seviyorum bu aralar. Bayağı da buldum zaten dev. Bu dev kompu biraz iksir maliyeti fazla. Çoğu kişi oynamıyor bunu. Ama çok güçlü komp. Cellat bulmam gerekiyor. Kritik kartlardan isteniliyor çünkü. Hani bu elektroyu bulmak kolay. Çoğu kişi talep etmediği için onu. Elektroyu niye aldım ki orada? Zaten 3 yaptık. Su da lazım. Bu da lazım. O lazım, bu lazım da. Yükseltme bulamamaya başladık. Cellat lazım ama. Cellat'ı alayım hadi. Bir de as atacak bir şey lazım. O da ya mega ya da keşiş. Ama şu rakip cellat bizim darta vurmuyor ya. Çok inceden vurmuyor. Çok güzel oldu vurmaması. Dart hadi hızlan artık. Dart'ın sayesinde yeneceğiz gibi duruyor. Yendik, gayet güzel. Ve eledik adamı. Çok güzel. İki tane kral kulesiyle kaldık. Yine rahat bir oyun geçecek demek istemiyorum. Şom ağzımız tutmasın. Ben elektroyu almayacağım. Biraz ilerleyelim de ondan sonra alacağım ya. Elektro dur, acele etme. İnatla çıktı önüme, aldım. Cellat bulduk. Keşiş istiyorum. Keşiş bulamıyorum. Bari bu kalsın. Bununla açayım bari şeyi. Rakipler buldu mu acaba keşişi? Yok. Kimsede de keşiş yok. Ben bulamadım herhalde. <clears throat> Güçlüyüz gene. Sadece şu haydutun burada bir işi yok. Lan Dart öne çıktın ya. Arkada saklanıyordun ne güzel. Bu kraliyet devini daha da öne koyalım. Dart'ı koruması gerekiyor onun. Çok zor ya. Bu kraliyet devi biraz tanklaması gerekiyordu. Keşiş 3 yıldız koyarsam rahat bir maç geçebilir belki. Ne yapalım burada? Şu hareketi yapsak mı? Yapmıyorum. Şu hareketi yapalım ya. Keşiş kaçtı.
Bari şöyle durayım. Ha, ölüyle oynuyormuşum. Yani o kadar odaklanıyorum ki yukarıya bakmadım bile. Ölüyle oynadım, sonra fark ettim. Adamı kenarda üçledik. Elektro almayacağım daha. Heh. Şuna artık odaklanalım ya. Keşişe. Tamam. Adamların ikisinde bir canı kalmış. Wow. Kimle oynuyorum? Matt Steve. Bunlar ikisi de 3 aşağı 5 yukarı aynı şeyi oynuyor var ya. Hadi keşiş 3 istiyorum senden. Güzel. Lan bu ne yapıyor burada? İksir yok da. Sen beni keser misin acaba? Doğru. Sen yer değiş abi. Ben tekrardan şeyin uçmasını istemiyorum. Şu da şurada dursun. Bak yer değiştir son anda. Prensini. Bence yenmem lazım ya burayı. Haydi Dart hızlan. Prenses direkt Dart'a vuruyor ama. Hadi taktiksel olarak şu keşişi en arkaya koyacağım. Prenses keşişe vursun, kendisini öldürsün. İşte bu da keşişin etkisi. Az önce nasıl yenildik, şimdi nasıl yeniyoruz? Bu arada bunların ikisi de savaşçı oynuyordu. Bu adam bir sürü kartlarını yükseltebilecek. Hadi şu elektroyu bir üçleyeyim ya. Bir deneyeceğim bunu da. Elektro için. Blok yemiyordur umarım. Güzel. Lan bir levelde kaldın ha. Tamam bari kalma bir levelde. O şeyi de yükseltmeyi de kaçırdım orada. Şurada da soru işareti bıçakçı goblin var. Tıklıyorum tıklıyorum. Bir türlü vermedi. Çıkmadı aşağıda bıçakçı goblin. Burayı şu bıçakçı goblini de göreyim şurada. Tamamdır. Oh. Uzun zordu ama güzel galibiyet aldık. Bir korktum bir ara. 6 hasar mı yedim? 4 hasar mı yedim? Şu keşişi bulamadan önce. Dedim gidiyor oyun. Güzel döndü. Yine 33 kupa aldık. Tekrardan ilk 1000 civarına girdik herhalde. Bakıyoruz. 988 sıralamadayız. Güzel kupa kastık. 4000'e doğru yola çıktık. Gidiyoruz. Az kaldı. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kanala abone olup videoları like atıp yorum atıp destekte bulunabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Esen ile kalın.